Tekrardan selamlar. 11. hafta maçlarını değerlendirmeye devam ediyoruz. Sıradaki maçımız Chelsea-Burnley maçı. Sean Dyche'ın askerleri Stamford Bridge'den bir puanı çıkardılar diyelim.
Yıktı bizi, yıktı be Sean Dyche'ın askerleri.
Başlığı böyle atalım.
<laughs>
Ya büyük maçları takımını çok güzel hazırlıyor Sean Dyche. Ben hani öyle gördüm. Daha önce Leicester deplasmanında bir puan almışlardı. Ya doğal olarak maçın büyük çoğunluğunda Chelsea üstündü. James'in muz diye tabir edilebilecek ortası Havertz'in kafa golüyle öne geçtiler. Üzmedi James bizi. Üzülür müyüz acaba diye bir tereddütteydim. Üzülmedik.
Bende var ama.
<laughs>
<laughs>
Geleceğim sana. Öncesinde ve sonrasında, golün öncesinde ve sonrasında Pope'un kalesinde devleşmesi farkın açılmasının çok önüne geçti. Yani çok başka bir maç oynadı Pope. Golden sonra Tuchel, Burnley yedek kulübesine bir hareket yaptı. Tuchel ve Sean Dyche arasında böyle hafif bir gerginlik oluşturdu. Maç sonunda da hoş bir tebrikleşme olmadı ikili arasında. Yani Tuchel biraz gergindi tebrikleşme esnasında. 1-0 sonrasında Chelsea oyuncularında özellikle Hudson-Odoi ve Barkley'de çok bireysel oynama arzusu vardı. Yani gol atacağım hevesi vardı ikisinde de. Yani sanki maç 3'e 4'e gitmiş, maç kopmuş ama 1-0'dı yani maç. Sean Dyche bekledi, yani 60'lara 70'lere kadar bekledi. Wood ile bir oyunun olmayacağını, bir şey alamayacaklarını gördü. Jay Rodriguez'i oyuna sürdü. Bu andan sonra Burnley böyle hafif hafif görünmeye başladı maçta. Sonucunda da Rodriguez girdi, Vydra girdi ve Burnley'nin golü geldi. Chelsea'ye soğuk bir duş olmuş oldu böylece bu maç. Evet Tuna, sana sözü vereceğim. 3 Chelsea defansıyla girdim bu maça.
Yani evet. Yani geri dönüp baksam yine herhalde bilsem yine değiştirmem. Bu sefer olmaz derim yani biliyor olsam da. Çünkü bir de Chelsea ilk defa akan oyunda gol yedi bu sene. Burnley'den yedi.
Evet.
Gol de ne gol. Yani inanılmaz bir pas to asist. Şahane bir pas ve güzel de bir son vuruş. Ters taraftaki ters ayağında yakalanmış oldu Mendy. Valla yani benim açımdan talihsizlik tabii ama Chelsea asistlerine güvenmek yine lazım defansta. 3 tane elle gitmeye <laughs> gerek yok tabii yani. 3 tane Chelsea defansına ama Azpilicueta oynamadı. Reece James asist yapmış oldu. Diğer taraftan Christensen vardı bende. Olmayacak iş değildi yani. Çok ekstra bir puan alabilirdim başta. Nitekim Asist puanı da almış olduk. 3 bonus da aldı Reece James. O anlamda önemli.
Hı hı.
Burnley'de bu tarz maçlarda değil ama orta sıra takımlara karşı oynarken Cornet iyi bir aday olabilir. Yani Jay Rodriguez asist video gol tabii ki hiçbir anlam ifade etmiyor bence FPL açısından. Jay Rodriguez herhalde son return'ünü 2012'de falan vermişti diye düşünüyorum yani. Jay Rodriguez 100. golünü atamadı değil mi hala? 4-5 senedir <laughs> o gündem var yani. Ha 100. golünü attı atacak falan diye.
Geldi mi ya oraya? Oldu mu o kadar?
Jay Rodriguez çok, çok eski tabii canım. Yani yıllardır ata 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 at, at düş at düş at düş işte şimdi bildiğim kadarıyla böyle 99'da falan takıldı o yani 97 99 bir şey bir 15 senedir falan 99. golünü atacak falan şimdi. Belki atmıştır. Yani Jay Rodriguez bir gol inanılır iş değil. O anlamda benim için talihsizlik oldu ama bu hafta İsmet'in yüzü güldü işte ya bizi geçmiş oldu bakalım. O anlamda benim çok canım öyle sıkılmadı yani o açıdan. Biraz zirve el değiştirsin.
Eyvallah kardeşim.
Sürekli ben birinci, sürekli ben birinci.
Değil mi?
Artık cazip gelmemeye başlamıştı yani.
Aynen. <laughs>
<laughs> O anlamda yani keyifli bakalım oynayacağız işte. İnşallah kanser bir şeyler olur da.
<laughs> Evet İsmet, sen de bir şeyler söyle.
Abi yani Chelsea'yi daha önce uyarmıştım. Tuchel beni dinlerse. Yani böyle hep abi hep böyle 1-0, 2-1, 1-0, 2-1 işte Mendy kurtarıyor.
Ya abi bırak Allah aşkına bırak yani.
Çanakkale geçilmez yapıyorsun. Otobüs park ediyorsun. İyi hoş izlemesi güzel de yani hep de öyle gitmez. Bu maçta da biraz 1-0'da maçı kazandık zannettiler. O bağlamda Burnley cezalandırdı. Maçın kırılma anı bence Barkley'di. Çok iyi oynadı. Çıktığı ana kadar çok iyi oynadı. Çıkmadan önceki pozisyonda sol tarafındaki oyuncu bomboşken kimdi bilmiyorum. Pas vermeyip, bomboş oyuncuya pas vermeyip kendi vurup dışarı attı. Ondan sonra o pozisyonun devamında o out'ta oyundan çıktı. Sonra oradan dönen top Burnley'nin golü oldu. Bence maçın kırılma noktası Barkley'nin orada vermediği pastı. Chelsea, Emin senin de dediğin gibi yani maçı kazandık zannetmesi sonu oldu. Sean Dyche'ı da tebrik etmek lazım.
Kesin.
Hamlesiyle aslında hamle oyuncularıyla skoru 1-1'e getirdi. Bu bağlamda Chelsea'nin artık çok skor bulması, hani şu 3 artı skora gitme konusunu bir an önce çözmesi lazım. Çözmediği sürece Chelsea'nin skor tarafından çok katkı, çok yatırım yapılmaz FPL'de diye düşünüyorum. Havertz'i de Mount'u da ben açıkçası çok riskli hamleler olarak görüyorum. Her ne kadar Havertz bu maçta gol atmış olsa da.
Doğru. Yani son iki maçta 10 gol atmışlardı. Ama XG'leri söylüyorduk zaten. 7 gol attıkları maçta XG 3 bile değildi Chelsea'nin. Norwich'e atmışlardı. Dolayısıyla haklısın. Yani Chelsea'nin ön tarafta bence de güvenilir bir durum yok. Fakat defans hatta öyle değil. Yani kaleci dahil.
Yani defans öyle değil tabii, yani sen de return almaya devam edeceksindir. Yani o mutlaka düzelecek.
Tabii tabii. Ya kaleci dahil söylüyorum.
O yapacak bir şey yok.
Yani benim için hiçbir şekilde aday değil normalde bu değerde bir kaleci ama Mendy çok zor gol yiyecek bundan sonra kalan dönemde de.
Tabii.
Evet.
Evet. Geçelim Crystal Palace Wolves maçına. Gallagher bir kez daha sevindirdi bizleri. Buyur İsmet.
Yeni Grealish. Şimdi
5.8 oldu yani.
abi çok iyi. Çok doğru zamanda almışım. Aşırı memnunum. Zaten bu hafta da lig analizi çekmeye çalışacağım. Lig analizde bol bol bahsedeceğim hangi tercihimde ne yaptığımı. O yüzden burada o kısma girmeyeyim. Normalde
Çünkü haftanın en çok puan alan menajerisin değil mi? <laughs>
Abi <laughs> normalde çekmeyecektim ben bu hafta. Şimdi her hafta çekince ilk 10 falan değişmiyor. Aynı şeyleri konuşuyor oluyorsun. Yani bir nadasa bırakmak gerekiyor ligi. Ama elzem oldu. Şimdi ligin en çok puan toplayanı olunca 400 küsür menajer arasından artık onu çekmem lazım. Şimdi geçelim maça.
Çay getirin İsmet abinize.
Çay getirin oradan bir çay söyleyeyim. <laughs> Crystal Palace Wolves ikisi de 5 maçtır kaybetmeden geliyordu ve geçen haftadan kehanetlerden bakarken iki takımın da formda olduğundan bahsetmiştim. Ama buna rağmen Crystal Palace'ı bir adım önde gördüğümü söylemiştim. Yani Roy Hodgson'dan sonra bir takım bu kadar mı değişebilir? Bu kadar mı değişebilir? İnanılmaz yani. Maşallah diyelim. Buradan hop tahtaya da vuralım yani.
Maşallah.
Müthiş. Yani Vieira'yı da çok beğeniyorum. Guardiola da bu işi sonsuza kadar yapmayacak City'nin başında, bence oraya da göz kırpıyor yani. Dolayısıyla Crystal Palace gerek Wolves'u kitlemesi, Wolves'a bir kere doğru düzgün oyun oynatmadı. Maç boyu çok az pozisyon oldu ve Wolves yani az pozisyonda da topun daha çok Crystal Palace'ın ayağında kaldığı, topun daha çok Wolves tarafında oynandığı veya Crystal Palace tarafından top gezdirilen böyle Palace'ın kontrolünde bir maç geçti. Wolves hiçbir şekilde daha yetenekli ayakları belki olmasına rağmen Palace'ı tehdit edemedi. Ve Crystal Palace'da yine geçen hafta söylemiştim. Zaha'da, Gallagher'da iyiler diye. İkisinden de return geldi. Burada Albion Teknik izleyenler bir daha kazandı diyelim. Şeye ayrıca sevindim. Jordan Ayew denen bu ligin en torpilli oyuncusunun oynamamasına ayrıca sevindim. Yani gerçekten bu ligin son yıllarda açık ara Premier Lig'de oynamayı hak etme oranı ile oynama süresi arasındaki uçurumu en yüksek oyuncudur. Ama nihayet Edouard hamlesiyle Benteke, Edouard, Zaha ileride çıkıyor. Gallagher arkalarında oynuyor ve ne zaman pozisyon olsa Gallagher'ı o üçlünün arasına karışmış görüyoruz. Yani yeniden bir 4-2-4'e dönmüş bir Crystal Palace görüyoruz. Ne zaman Palace pozisyondaysa Gallagher oralarda bir yerde ortalık karıştırıyor. Bu bağlamda Gallagher'ın da önemli bir FPL aseti olduğunu düşünüyorum. Ama bu Crystal Palace'tan yani Gallagher olur, Edouard olur, Zaha olur. Birileri mutlaka takımda yer almalı diye düşünüyorum açıkçası.
Başka da söyleyeceğim bir şey var mı? Yok ama yani Gallagher fiyat olarak da gerçekten mükemmel bir hedef.
Evet. Bugün bir araştırma yaptım. 3 ayrı 11. En çok puan toplayan 11. 90 dakika başına en çok puan toplayan 11. Bir de verimlilik endeksi, yani fiyatına göre 3 kadroda da 3-11'de de Gallagher kendine yer buluyor. Yani sezonun oyuncusu olma yolunda ilerliyor.
Budur.
Ve tam bir herkesin takımında olması gereken bir aset durumunda şu an.
Budur.
Katılıyorum.
Ve şeyi de hatırlatalım. Burada yeri gelmişken ufak bir reklam daha yapalım. Emin sezon başında söylemişti Crystal Palace'da Gallagher bu sene fark yaratacak oyuncu olabilir diye. Henüz hiçbir maça çıkmamışken.
Evet.
Evet, ben de olmaz demiştim.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Emin o söylemesine cevaben ya yapar.
Emin de onu söyleyip almamıştı zaten hani takıma böyle bir
Evet.
Tabii almadım. Geçen hafta aldım daha kadromu.
Ben de olmaz. Tabii.
Evet ama Emin'e güvenen ben kazandım işte.
Defansif özellikleri aynen öyle. Defansif özellikleri biraz daha ön plana çıkabilecek bir oyuncu. Hücum tarafında çok katkı verebileceğini düşünmüyorum demiştim ben. Gerçekten haklı çıktım denebilir herhalde, değil mi? <laughs> 4 gol 4 asist yaptı şuna kadar.
Abi bir de şeyi de söylemek lazım.
İnanılır gibi değil.
Crystal Palace daha şu anda çok yetenekli bir oyuncusu olan Eze'siz oynuyor. Riedewald daha yeni süre bulmaya başladı falan.
Evet.
Yani daha bir şeyler olabilir bu takımda.
Aynen öyle. Evet, sıradaki maçımız Brighton Newcastle maçı. Tuna, sana vereyim sözü.
Yani Brighton kazandığı krediyi bir bozuk para gibi harcıyor diyebiliriz herhalde birkaç haftadır. Yani Liverpool'dan aldıkları puan tabii ki ekstra bir puan ama içeride Newcastle'a puan kaybetmek ölümle eşdeğer bir şey şu anda. Bu Newcastle'a puan vermek. Çünkü Newcastle'ın kimseye gol atacak hali yok. Bir de Sanchez son dakikada o kırmızı kartı görmese maçı kaybedecekler yani. Boş kaleye atacak Wilson. Dolayısıyla işi Brighton tarafından ele almak bu anlamda biraz tatsız. Yani hem Sanchez'siz kalmış oldular. Hem Liverpool deplasmanında denedikleri yapıyla bu maça çıkmaları ne kadar doğruydu bir menajer tercihi açısından düşünüyorum. Sanki hani Maupay'in dışarıda kalması böyle bir maçta çok olumlu bir karar, doğru bir karar değildi gibi düşünüyorum. Ve zaten ben Trossard'ın da forvet oynayacağını düşünmemiştim bu hafta. Nitekim aramızda konuşurken de return verebileceğini düşünmüyordum. Zaten golü penaltıdan attı aslında ama penaltı da kendisine yapıldı tabii ki, önemli o anlamda. Zaten İsmet bugün beni alsaydı takıma bu hafta ben de gol atardım Premier Lig'de diye düşünüyorum. Yani o hafta transfer ettiği için. Neyse, Newcastle tarafında da bir puanla daha takım Eddie Howe'a gidiyor. Eddie Howe'la beraber daha önce çalışmış birçok oyuncusu var. Fraser var, Wilson var, Matt Ritchie var. Newcastle'ın bence bu tarafı değerli. Eddie Howe çok takdir ettiğimiz, beğendiğimiz menajerdi Bournemouth'ta. Hatta Bournemouth'un küme düştüğüne de inanamamıştık herhalde, değil mi? Bunu rahatlıkla söyleyebilirim yani sezon başı. Hem kadro kaliteleri olarak işte Nathan Ake mesela, Nathan Ake diyorum. <laughs> Nathan Ake mesela Manchester City'ye gitti. İşte birçok diğer oyuncu Wilson'dır, Fraser'dır vesaire Premier Lig'de kaldılar.
O anlamda yine Eddie Howe'un da böyle başarılarını izleyeceğimiz bir dönem olabilir. Kadro kalitesinin inanılmaz zayıf olmadığını görmüş oluruz. Benim Batuhan diye bir arkadaşım var. O da FPL'i sıkı takip ediyor. Çok da güzel oynuyor. Bu sene özellikle çok başarılı. Biz onunla mesela Newcastle Southampton arasında birkaç hafta önce maç oynandığında şöyle bir tartışma yapmıştık. Yani bence Newcastle'ın kadrosu Southampton'ın kadrosundan iyi demiştim ben maçı izlerken. O hala da böyle düşünüyorum. İyi bir menajerle iyi bir noktaya geleceklerine inanıyorum. Bu sene çok talihsiz sakatlıklar yaşadılar. Bunlar da düzeldikten sonra, sakatlıkları da atlattıktan sonra işte Willock'lu, Wilson vesaire tam kadroya çıktıktan sonra Newcastle'da yine değerlendirmeye değer Metric'i başta asetler sunacaktır diye düşünüyorum. Sezon başından beri 0 return oynuyor ama beklentim çok yüksek olduğu bir oyuncuydu. Bu hafta herhalde en iyi maçını oynadı diyebiliriz. Onun açısından da yine izlemek lazım.
Evet. İsmet, senin ekleyeceklerin var mı bu maçla alakalı?
Yani Brighton'a biraz kızgınım açıkçası. Yani daha fazla şey bekliyordum ben de aynı Tuna gibi. Burada maçı 1-0'a getirdikten sonra maçı bitirmiş havalarına girmeleri, maçı bir lakaytlığa sürüklemeleri gerçekten üzücü. Daha fazla skor yapmaları lazımdı. Şeyle ilgili de şunu söyleyeyim. Eddie Howe'la ilgili de o Bournemouth zamanında Tuna'nın dediği gibi yani hiç puan tablosuna bakmasak Bournemouth küme düşmemiştir deriz hani sadece maçları izlesek ama düşmesi enteresandı. Fraser Wilson'dan inanılmaz katkı almıştı. Fraser şimdi daha formsuz ama Wilson'la aynı Fraser ahengini Allan Saint-Maximin'le yakalar mı? Bunu merak ediyorum açıkçası.
Evet, teşekkür ediyorum yorumun için. Ve Arsenal Watford maçına geçelim. Arsenal çıkışını sürdürdü. Özellikle Saka maçta çok etkiliydi. Farkın daha da açılmasını Watford kalecisi Ben Foster ve Aubameyang engelledi diyeyim. Aubameyang bir penaltı kaçırdı. İki kere de gol alacak pozisyonlarda toplara dokunup offside'a dönüştürdü pozisyonu. Ya özellikle Odegaard'ın golünde, yani Odegaard'ın çektiği şutta kaleye gidiyordu top. Ben atacağım diyerek resmen bencillik yaparak topa dokundu. Odegaard çok üzüldü gerçekten o pozisyona. Çok kızdı Aubameyang'a. Ama işte bir şey de diyemedi sonuçta Aubameyang karşıdaki. Sonuç olarak lig başlangıcında son sıralara gerileyen, 3 maç kazanamamış Arsenal 8 haftadır yenilmedi ve şu an 5. sıradalar. Gol dışında bir etkisi olmasa da bu maç için Smith Rowe diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ekleyeceğim var mı İsmet?
Yani yok şimdi Arsenal işte sonlara doğru son sıralara gitti de şimdi işte yok City ile arasında 3 puan var, Liverpool arasında 2 puan var. Bunlar indikatör değil. Ben Arsenal'ın Arteta ile yine yeniden biraz daha gerileyeceğini, evet ilk 10'da bitirebilir fakat ne Şampiyonlar Ligi biletini ne UEFA biletini alabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
1-2 oyuncunun sakatlanmasına, oynayamamasına bakar, aynı fikirdeyim.
Hayırlısı diyelim. Teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Bu bölümümüzü de sonlandırıyoruz. Sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere.